Gamze. Silah atabiliyor mu?
AWP at da bir saat sonra gitsin.
Gamze silah at. Gamze. Ceyhun sana gelirse sikeyim yani. Gamze duyuyorsan silah at. Duyuyorsan kafa salla. Kafa da sallamıyor.
Nerede?
Aa,
B rampa. B inde.
Aa attı lan oha. Oyun içine geldi. Şimdi geldi silah. Baksanıza.
Ne?
Silah yeri elime düştü havadan.
Bu bug'ı atın herkese. Gösterin bug'ı.
Cidden.
Ben bu bug'ı.
Bir tane daha.
Oy!
Evet, Heaven geliyor kanka sana.
Ama.
Geliyor.
Sıfır gösterme.
City gelemez sana.
Ultim var. CT alırsak ulti atacağım CT'ye.
Sus bir orospu.
Ekül cross koysana ya buna. Benim vurmasın sigara
Adamları vuracak Yılmaz.
Ay.
Aynen öyle. Helal.
Heaven'da Heaven'da Heaven'da.
Alsana arkanda.
Spike down.
Ne yapıyorsun lan lan?
One enemy remaining.
Peşimdeler peşimde. Nerede bu? AFK mı? Ben vuracağım. Sal onu. Sal onu. Sal onu. Sal onu. Tamam git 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 tamam git.
Ne ama hepsi AFK.
Plant atma.
스파이크가 설치되었습니다.
Daha sağda. Ay neler diyorsun ya sen?
Aman aman. Aman aman.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ben City. Market.
Behind us, turret.
I need top. Nice. I'm low.
One City.
City, city, city.
Come change. KJ, take it. Evet, tamam.
Forsaken actually double dips, finds a second, will get away, but Izzy closes the distance to buy now with an difficult.
Neler yaptı? Oh!
You can do, I can do better.
Bunlara ihtiyacımız var, işte bu.
Spotlight. This guy just got two massive kills in quick response to Forsaken, just finding
Aynen öyle. İzzi AWP aldı bu arada.
Çok iyi vuruş.
Ortada düştü.
Before it pops will manage to get the pick. They're gonna try and sneak their way through it on the other side.
Anladın mı Zomb? Böyle kullanılır
Demiyor ki.
He's blocking him on the Over again.
Yapacak hiçbir şey yok oğlum.
He's using
İnanılmaz OP ya. Yapacak hiçbir şey yok. Çaresiz.
Shazam yürü lan öl.
Left onto Shazam. Although he finds two, there will be no
Aleykümselam. Güle güle. Üf. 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 Üf.
Savunucular kazandı.
Nothing made as well.
Two more, two more. Aldın aldın hepsini, en az iki tane daha var. 50 canı var Sage'in.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Teleport oldu lan adam.
Spike B'de
Nice bro.
Ay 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 man. Bro, it's Turkish jet, Turkish Fred.
Ukrainian jet or what?
Turkish jet.
Almanya'da bir yerde.
Arkadaşlar selamun aleyküm.
Yani özellikle ilk iki
Ben geldim lan. Ne oluyor ama? O kim lan?
Ne oluyor lan?
Harika bir seri var. Yani burada Kelox'un
Cyber mı o?
Evet abi selamünaleyküm.
Amına koydum.
Aleykümselam.
90 jet 31 Sage. 90
Yo yo. Hookah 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 da long. Ya hookah ya long abi, AP'si var.
AP olabilir.
Bomba o kadar mıydı? Legolas.
Bu da Legolas Astra'sı bro.
Sıkıntı bu, büyük sıkıntı. Büyük sıkıntı abi.
Killjoy'un ulti var. Killjoy'un her ultisi olduğunda bunu yapıyoruz ya. Adamlar okudu oyunu.
Oy!
Let's go Brave! Bu Bro.
Two shower I think. Dolduruyorum.
Eğlence
Bu şavı.
Deepmans neler yapıyor sayın
Bu da Bilal abiye gelsin.
Yok gibi ya. Aman
Ooo! 5 kişi. Oğlum böyle ghost olamaz. Ben hayatımda böyle ghost yemedim, yemin ederim bak.
Gördüm de böylesini görmedim. Thanks. Bunlar ne yapıyor oğlum?
Oh! Mindfreak'ten iki tane kill.
Ay.
Yani ben acırdım.
Çok gereksiz bir ultiydi ya.
Ben de İki kişilik iki avantajı var zaten.
Ha, bıçağa bak.
Rakip hiç silah bulamamış yerden.
Oha, o ne lan?
Niye lan?
Niye öyle?
Yani oynanamaması O yerden silah bulamadılar skor almış olsalar da.
Çok tatlı.
Yani
Şey büyüyünce bıçak montajın.
çok önemli bir
Sava was here.
Duman atıyorum.
Omen was two was safe, two was safe.
İsteyen gelsin.
Be careful, Sava was here.
Spike yerinde.
Şahin bariyer kuruldu.
Ya
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
What the fuck is this, bro?
Çantada keklik.
Burası. Ah! Enseledim.
Smoke vurdun lan.
Turko ne yapacak, ne yapacak, ne yapacak?
They're waiting. A second flash perhaps being primed in a number of
Silah al Vandalı.
Al vandalı.
Kesin mermisi yok o Vandal'ın.
What? He's throwing. They're giving him
Abi bir tane daha silah atıyorlar amına koyayım.
Kanka bir anda bir eline bir vandal, bir eline bir vandal.
Ah siktir, double double double.
There is no way they know he has an SMG because they've just given him a rifle upgrade.
Oğlum ne olur vandalı al lan.
What?
Ah be abi ya. Anlamadım valla.
Spike yerleştirildi.
Adam vuramadı ya la. Bu ne? Ne? What was that bridge?
Çekilin yolumdan.
Aa, bu çocuk delirtecek beni şimdi. Bu vuruş ne amına koyayım?
C C C.
Oha Mehmet! Başına